Haydi Bismillahirrahmanirrahim. Arkadaşlar bu görmüş olduğunuz şiir Üstad Hazretlerine ait Eddai isminde bir şiir. Eddai duacınız demek. Duacınız manasında. Aynı zamanda Üstad diyor ki bu diyor benim imzamdır diyor. Kitabın sonuna koyun diyor. Sözler kitabının sonuna koyduruyor. Şimdi böyle anlaşılması zor, ya bu nedir falan diyebileceğiniz bir şiir ama o kadar mükemmel bir şiir ki bu. Bunun içinde çok muazzam gaybi işaretler var. Şimdi bunları böyle birkaç tanesini ele alacağız. Üstad Hazretleri, artık kimse bana bakmıyor ya, kapatın. <laughs> Biraz anlatayım. Enaniyet vücut bulmuş. Şimdi arkadaşlar, Üstad Hazretleri 1960, 23 Mart 1960'ta vefat ediyor. Ve Kadir Gecesi vefat ediyor. Yani Ramazan ayında Kadir Gecesi böyle mübarek bir günde vefat ediyor kendileri. Sonra defnedilirken filan böyle sema ağlıyor, yağmur yağıyor, yağdırılıyor. Şimdi arkadaşlar bunları niye anlattım? Bir noktaya gelmek istiyorum. Üstad Hazretleri vefat ettikten sonra Üstadın talebesi olan abiler böyle kendi aralarında konuşuyorlar. Diyorlar ki ya Üstad Hazretleri'nin ileride yaşanacak dediği hadiselerin çok büyük bir kısmı yaşandı. Yani şöyle olacak, böyle olacak. Üstad Hazretleri söylemiyor, yaşanıyor. Ama Üstad demiş ki benim mezarım gizli kalacak. Böyle bir ifadesi var. Üstadın mezarı gizli kalmıyor. Yani Urfa'ya defnediliyor. Halilürrahman dergahına. Orada bütün halk biliyor. Orada üstadın yattığını. Hatta geliyorlar. İşte çaput bağlayan mı ararsın, toprağı alıp evine götürüp işte çocuğuna şifa olsun diye üstüne süren mi ararsın? Böyle doluyor taşıyor. Halbuki benim mezarım gizli kalacak dedi. Mezarı bilmeyen yok. Bu nasıl oluyor diye abiler düşünüyor. Sonra abiler 1960 yılında Üstad vefat ediyor. 3 ay sonra ihtilal oluyor. Ve Üstad Hazretleri'nin Urfa'da Halilürrahman dergahındaki mezarı yıkılıyor. Mezarı yıkılıyor. Başka bir yere, Isparta'ya defnediliyor. Şimdi arkadaşlar bunu çok net anladıysak şiirin ilk cümlesine çok dikkat etmenizi istiyorum. Üstad Hazretleri'nin mezarı yıkılıyor. Bakın ne yazıyor ilk satırda. 1921'de yazılıyor bu şiir. Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır içinde. Yani Cenab-ı Allah tabi bildiriyor. Üstad Hazretleri ölmeden önce 1921'de vefat edeceğini, vefat ettiğinde düzeltiyorum, mezarının yıkılacağını ifade ediyor. Gaybı yalnız Allah bilir ve Allah'ın bildirdikleri bunu söyler. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın İstanbul'la ilgili sözünü hatırlayın. İstanbul muhakkak ki fethedilecektir. Onu fetheden kumandan ne büyük kumandan, onu fetheden ordu ne büyük ordudur diyor. Ve dediği gibi de çıkıyor.
Peygamberimiz şimdi bu ayete muhalif mi hareket etti? Haşa. Cenab-ı Allah ona bildirdi, o da söyledi. İstanbul muhakkak fethedilecek diyor, fethediliyor. Onu fetheden ordu ne büyük ordu, ne büyük kumandan. Fethedenlere bakıyorsun, Müslüman, İslamiyet'i ciddi manada yaşayan insanlar. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah'ın izniyle ileride kaç yüz sene sonra yaşayacak hadiseyi anlatıyor. Demek ki gaybı yalnız Allah bilir ama Allah'ın bildirdikleri peygamberleri ve evliyaları da bunu insanlara söyleyebilir. Bu anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Yani bunu kesinlikle yanlış anlamayalım. Ne demek ya, yıkılacak mezarını biliyor kaç sene sonra olan hadise. Cenab-ı Allah ona bildiriyor, o da söylüyor. Yıkılmış bir mezarım ki yığılmıştır içinde. Şu ikinci cümle en çok dikkat etmenizi istediğim cümle. Said'den 79 envat basam alama. 79 envat. Said'den 79 ölüler demek envat. Arkadaşlar sıkı durun. Çok ilginç bir bilgi. Üstad Hazretlerinin vefat ettiği tarihi 1960'ı Hicri'ye çevirdiğiniz zaman çıkan tarih 1379. Yani tam tamına 79. Allah'ın izniyle bakın yine ne zaman vefat edeceğini gaybi bir şekilde haber veriyor. Mezarının yıkılacağını. Yani nereden biliyorsun ki mezarın yıkılacağını? Kaç kişinin mezarı yıkılır ki? Yani böyle alışık olduğumuz bir hadise değil. Ve mezarım gizli kalacak diyor. Şu anda mesela mezarını 3-5 kişi biliyor. O da çıkıyor. Şimdi devam edelim. 80. olmuştur mezara bir mezar taş. Beraber ağlıyor hüsranı İslam'a. Mezar taşımda püremvat, enindar o mezarımla, revanım sahay ukbayı ferdama. Yakinim var ki istikbal semavatı zemini Asya, bahem olur teslim yedi beyzai İslam'a. Zira yemin-i yümrü imandır, verir emnü eman ile enama. Şarkı öyle bir bakıyorum, hiçbir şey anlamadım abi der gibi değil mi? Kardeşim bu çok derin, yani çok komprime bir şiir. Bak şimdi biz burada bir iki satırını açacağız, yani tamamını açmaya çok ciddi zaman ister. Ben şu ikinci 80. olmuştur diye başlayan yerle ilgili biraz anlatacağım. 80. olmuştur, mezara bir mezar taş, beraber ağlıyor hüsran-ı İslam'ı. Üstad Hazretleri Urfa'ya Halilurrahman dergahına defnedilince orada mezarı yıkılıyor ve Isparta'da başka bir mezara naklediliyor. Tamam mı? Bak, başka bir mezara. Ve bunun tarihi de arkadaşlar 1380.
80. olmuştur mezara bir mezar taş. Ne kadar acayip değil mi? Yani benim böyle beynimde fırtınalar çaktı ilk şunu okuduğumda. 79 özellikle, yani resmen Allah'ın izniyle tabii ne zaman vefat edeceğini, mezarının yıkılacağını, mezarının gizli kalacağını ve 80'de başka bir mezara nakledeceğini haber veriyor. Yani bu ne demek? Bu gaybi işaretlerin onda gözükmesi ne demek? Allah'ın bir veli kulu olduğunu gösterir. Ve arkasından gidenlerin de, Risale-i Nur talebelerinde doğru yolda olduğunu gösterir arkadaşlar. Bir de şurada ince bir nükte var, onu da bahsedeyim. Hani diyor ya Said'den 79 envat bağasam alama. Üstad Hazretleri bunu yazarken 39-40 yaşlarında arkadaşlar. Ve biliyorsunuz 6 ayda bir insan vücudu yenileniyor. İnsanın hücreleri yenileniyor. Dolayısıyla 39-40 yaşındayken şöyle bir hesap yapıyor. 6 ayda bir vücudum yenileniyorsa, 6 ayda bir ölüyorsa demek ki ben de 39-40 yaşında olduğuma göre 79 kere Said ölmüştür manasına getiriyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Öyle ince bir nükte var. Ama bakın 79 1379 tarihine gelindiği zaman da Üstad Hazretleri vefat ediyor. Şimdi biraz aşağıya ineceğiz. Burada yaklaşık 4-5 tane gaybi işaret öğrendik değil mi? 5 tane gaybi işaret aynen çıkmış. Şimdi arkadaşlar 6. bir gaybi işaret var. Bu daha çıkmamış. İnşallah çıkacak. Çok güzel bir haber. Yakinim var ki istikbal semavatı zemini Asya. Bahem olur teslim yedi beyza İslam'a. Yani burada Üstad diyor ki yani inanıyorum ki gelecekte zemini Asya İslam'ın parlak eline teslim olacaktır. Teslim kelimesine bakın. Selametten gelir. İslamiyet'ten gelir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Yani ileride Müslümanları çok güzel günler bekliyor. Ve başka yerlerde yine Üstad bunu ifade ediyor. İslamiyet dünyaya hakim olacak diyor. Allah'ın izniyle. İşte burada onun işaretleri de var. Yani ben buna baktığım zaman şunu söylüyorum. Ya burada benim üstadım 6 tane gaybi işaret vermiş. Bu 6 gaybi işaretin 5'i çıktıysa 6.'sı da çıkar ve dünya inşallah İslamiyet'le müşerref olacak. İslamiyet dünyaya hakim olacak. Lillahi Teala el Fatiha.